Merhaba sevgili dostlar, sevgili abonelerim. Şimdi istek üzerine bugün aklımdaki kişiyle kötü ayrıldım. Ne düşünüyor? Hani kötülük yaparak ayrılan insanlar var ya, borçlara sokuyorlar, zarar veriyorlar. Sadece bencil olan insanlar. Bunlar için bir deste yapalım bakalım. Kötü ayrıldığım aklımdaki kişi benim için ne düşünüyor veya neler yapıyor? Bir bakalım. Bu aklımdaki kişi, size zarar vermiş olan aklımdaki kişi, umut ediyorum ki hatalarının farkına varır ve siz şifalanırsınız. Önemli olan zarar görmüş olan sizlerin şifalanması. Böyle çok artık bu tarz ilişkiler. Bundan dolayıdır ki insanların ilk yüzlerine inanmamak gerekiyor ve hep uyarıyorum. Yapmış olduğum burç yorumunda da söyledim. Kimseye güvenmeyin. Yeni tanıştığınız insanlar gelip geçici olacaktır. Zarara uğramayın diye. Bundan dolayıdır ki her zaman diyorum ki abone olun, bende kalın ve bilinçli yaşayın. En azından tanıştığınız insanlarla neler yaşayacağınızı, neden yaşadığınızı da net bir şekilde bilirsiniz. Kader bir nevi bizlerin elindedir. Yani hareketlerimizdir, konuştuklarımızdır. Peki, birinci destemle başlıyorum. Hemen açıyorum. Aklımdaki bana kötülük yapan kişi ne alemdeymiş ve nasıl bir kişilikmiş bakalım. Hmm. Şimdi burada aklımdaki kişiyle siz daha önce de sorunlar yaşamışsınız. Tekrardan geri, geri gelmiş ve siz bunu tekrardan bile bile kabul etmişsiniz. Bile bile lades demişsiniz. Çünkü çok duygusal bir insansınız. İşte insanı mahveden e, durumda bu. Duygusallık ve vicdan yapma, evet tekrardan düzelir inancında olma. Ama şunu unutuyoruz. Bir insan yedisinde neyse yetmiş yedisinde de odur. Bir süre tutar tutar kendisini gene tekrardan aynı işlere başlar. Evet, ikilemlerde kalmışsınız zaten. Bir nevi kendi zıttınızmış bu kişi. Ve e, aklımdaki kötülük yapan kişinin de hedefleri zaten farklıymış. Bir koltuk savaşı içerisindeymiş. Bu koltuk savaşı nedir? İştir, paradır, kazançtır, e, kendi borçlarını kapatmadır ve Gayet ağzı çok güzel laf yapan bir insan olarak gösteriyor ve e, siz de ikilemlerde kalmışsınız. Zaten zıttınız olduğu için e, buna daha çok çekim hissetmişsiniz. Ufak tefek ayrılıklar, ufak tefek sorunlar yaşamışsınız bu kişiyle. Daha sonra tekrardan gelmiş. Bir çocuk edasıyla gelmiş. Güneş açmışsınız ve çevrenizdeki kişiler de biraz sizi etkilemiş ama alacağını alıp daha sonrasında tırnak diye ilişkimizi kesmişiz. Burada zarara uğrayan kişi olduğunuzdan dolayı iç dünyanız karmakarışık ve zor anınızda çok enteresandır. Sizin yanınızda olmamış. Evet, bakalım size verilen tavsiyeler nelerdir? Bir kere kendinizi suçluyorsunuz bu kişiyle ilgili, ben nerede hata yaptım diyorsunuz. Ama bu kişiye şans veren de sizsiniz. Lütfen bana kızmayın. Bile bile lades demişsiniz en başta da söylediğim gibi. Ve onun kararlarını hep yapmışsınız. Onun kararlarına itaat etmişsiniz. Peki sizin kararlarınız ne olmuş? Sizin seçiminiz ne olmuş? Bunlar da çok önemli. O kadar iyi bir oyuncuymuş ki karşınızdaki, siz kendinizi suçluyorsunuz. Peki, bana kötülük yapan aklımdaki kişinin durumu ne olacak? Bir kere siz kendi sağlığınızı bundan dolayı bozmuşsunuz. Tehdit alıyorsanız dahi kesinlikle korunuyorsunuz. O kişiden korkmanıza gerek yok. Yeni bir beraberliğe merhaba diyeceksiniz. Bu çok güzel. Bu yeni beraberliğe merhaba diyeceğiniz insana belki içiniz ısınmayıp da iyi gibi gelmiş olabilir ama yeni kişi size çok çok daha iyi gelecek sevgili dostlar. Lütfen geçmişe dönüş yapmayın. Geçmişten gelene merhaba demiyoruz. Yeni gelene merhaba diyoruz. Olur mu? Şimdi ikinci destemize geçiyoruz. Evet. İkinci destemizi seçen sevgili dostlar. Bakalım sizin için ne söyleyecek? Evet, aklımdaki bana kötülük yap, yapan kişi aslında çok da e, size iyilik de yapmış. Bunu da belirtmek istiyorum. Size birçok konuda destek vermiş ve siz hala onun peşindesiniz şeklinde gösteriyor. Diğer insanlar da Ee, sizin yalnız olmuş olduğunuzu, bir nevi kusura bakmayın zavallı olmuş olduğunuzu düşünüyor. Hala bekliyorsunuz kendinizce ama kendisi şu an başkasıyla evlenmek üzere. Ee, takip etmenize gerek yok. Ortak tanıdıklarınızdan haber almanıza gerek yok. Lütfen kendi yaşamınıza kendiniz devam edin. Bakın bu çok önemli. Duygularınız yıpranmış. Tamam, maddi yönden çok fazla zarar görmemişsiniz ama elinizdeki maddiyatı da kendinizin koruması, e, korumanız gerekiyor. E, onun için bayağı fedakarlıklar yapmışsınız. Lütfen bırakın birazcık da onlar sizin için fedakarlık yapsın. Bu çok önemli. Buna izin vermezseniz eğer, sizin için fedakarlık yapmazsa eğer, sizin yanınızda kalmıyor. Alacağını alıyor, duyguları bitiyor, tükeniyor, gidiyor başkasıyla evleniyor veya başka birisiyle çıkmaya başlıyor. Bunu yapmayın. Bakalım ne alemde kendisi. Pek beğenmedim. Evet, e, bu tarz insanlar çok fazla. E, kendi kendine endişe duyuyorsun. Kendini çaresizliğin içerisine atmışsın ama yeniden hayata başlamak için adımlarını atman gerekmiş olduğunu gösteriyor burada sevgili dostlar. Sevgili abonem, kendini daha iyi toparlayacaksın. Yani birinci destemden daha çok ikinci desteği çıktı. Ee, uğramış olduğun zarar ufak tefek, belki mahkemelik bile olacaksın kendisiyle ama buna gerek yok. Bırak sal gitsin, çaresiz değilsin. Ee, hayatını yeniden düzenlemen gerekmiş olduğunu gösteriyor. Ama çok sinirlenmiş olduğun için, e, alacaklarında olduğu için bu kişiye biraz e, yöneliksin ama aşk yönünden değil tabii ki. Farklı yönlerden yöneliksin. Tamam, ne yapmak istiyorsan mahkeme midir? E, tamamıyla bitirmek midir? Kestirip atmak mıdır? Korkusuzca ilerle ama lütfen bu kişiyle de bir daha tekrarlı bir beraberlik yapmana gerek yok sevgili dostlar.